Merhaba, kliniğimize 30 yaşında akne sorunuyla başvuran hastamıza BBL Hero tedavisi uyguladık. Akne tedavisinde deri tipine uygun olan bir başlık tercih etmek lazım. Biz burada 560 nanometrelik filtreyi kullanıyoruz ve büyük başlıkta tüm yüze önce ultrason jeli uygulayarak yüzeyde olabilecek kırılmaları ve ışık kaybını engellemeye çalışıyoruz. Başlangıçta in motion hareketle tüm yüzey önce hazırlanıyor. Buna bas protokol dediğimiz bir protokol uyguluyoruz. Tüm alan yaklaşık 400 pulse'lık bir uygulamayla taranıyor. Alın gibi, burun bölgesi gibi alanlarda daha küçük başlıklarla bölgeye uygun bir tedavi uyguluyoruz. Ardından 590 nanometrelik filtre ile aktif olan kızartılı akneler 2-3 pas şeklinde tedavi ediliyor. Bu arada ağrı duymaması amacıyla başlangıçta uygulamadığımız soğuk havayı tedavi ekliyoruz. En son aşama ise Skin Tight modu. Bu daha çok hem aktif aknelerin hem de daha önceki izleri giderme ve gözenekleri toparlayabilme, küçültebilme amacıyla yaptığımız bir uygulama. 2-3 hafta arayla bu seanslar tekrarlanarak yaklaşık 3-4 seans sonunda 3'er aylık aralarla tedavilere devam ediyoruz.